Nasıl olmalı insan? Uçsuz bucaksız olmalı insan. Sınırsız ve verimli tarlalar misali. Erişilmesi zor zirveler gibi. Veyahut bir çocuk gibi olmalı insan. Sınırsız, hesapsız, koşup coşmak, heyecanları hep taze tutmak. Esen delice bir yel olmalı insan. Çılgınca akan bir su, bir deniz. Güneş olmalı insan. Ulaşılmaz, göz kamaştıran, yakıcı. Hatta yıldız olmalı insan. Gizemli gökyüzünün incisi. Herkesin içindeki yürek olmak. Duygularda ulaşmak en ulaşılmaz denilen şeylere. Düşüncede yaşatmak en akıl almazlıkları bile. Ve yürekte birleşmek, birleştirmek, hiç ulaşamayacağımız sanılan zamanları. Kısacası güzel insan olmak. Güzel insanla yoldaş olmak. Güneş olmak, toprak olmak, yıldız olmak, su olmak, hava olmak, kitap olmak. İşte anlatamıyorum ya. Evren olmak, aşk olmak, sonsuzluk ve bitmeyen şiir olmak.
Tamam.